Eczacıbaşı Spor Kulübü ile Okyanus Kolejleri İşbirliği Anlaşması'na imza attı. Eczacıbaşı Vitra takım menajeri Nalan Ural, kadınların kendi ayakları üzerinde durabileceği, eğitimli, takım oyununu bilen bireyler olmasını sağlamak istediklerini söyledi.
Aileler buna Bizim bir eğitim işbirliği atletik ve sportif performansı yanı sıra biraz eğitimle de ilgili performans bekliyoruz açıkçası sporcularımızdan. Çünkü çok küçük yaşlarda ailelerinden ayırdığımız için bir, bir nevi onların ebeveynliği gibi bir sorumluluk da üstleniyoruz. Misyonumuzda söylediğimiz gibi kendi ayaklarında durabilen, ayaklarının üzerinde durabilen güçlü, atletik iş insanları yaratmaya çalışıyoruz. Yalnızca sporcu değil tabii ki. Ee, tabii ki lise çağlarında bitmiyor e, bu tip burslarımız e, sporcularımıza. Üniversiteler için de çok yardımcı oluyoruz.
Çok emek verdik. Bir senedir yaklaşık uğraşıyoruz. Sağ olsunlar Okyanus Kolejleri de bize bu süreçte e, bir sene öncesinden burs anlaşmamızı başlattılar. E, buraya gelene kadar da çok desteklerini gördük. E, çok meşakkatli olmadı çünkü karşılıklı hedeflerimiz e, kesişiyor. Onların da hem eğitim, hem başarı, hem sportif beklentileri varken bizim de aynı zamanda eğitimli bireyler ve sportif başarı beklentilerimiz var.
Hem spor alanında hem eğitim alanında güçlü iki markanın e, bu işbirliği hepimizi çok mutlu etti. Öncelikle e, genç arkadaşlarım adına ben çok gururlu ve mutluyum. E, bir sporcunun e, eğitimi gerçekten çok önemli. Özellikle Türkiye şartlarında bunu sağlayabilmesi e, hem Eczacıbaşı'nın büyük bir başarısıdır. E, getirdiği bunca senelik başarılarla birlikte bunu hak etmiştir. E, aynı zamanda Okyanus Koleji'ne bunu destek vererek bizi çok onurlandırmıştır.